Sayın seyirciler, Muğla'da vahşice katledilen Pınar Gültekin'in katili Cemal Metin Avcı'ya haksız tahrik indirimiyle yirmi üç yıl hapis cezası verilmesine yönelik tepkiler büyüyor. Karara itiraz edenlerin sesi sokağa taştı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı da kararı istinafa taşırken acılı baba Sıddık Gültekin adalet istiyorum dedi.
Kararı kabul etmiyoruz. Verilen haksız tahrik indirimi kadının cinayetlerine teşviktir.
İstiyordum ki öyle bir emsal karar çıksın ki artık caydırıcı olsun. Adalet istiyorum.
Biricik kızı vahşice katledilen Pınar Gültekin'in babası Sıddık Gültekin caydırıcı bir ceza beklerken neredeyse suça teşvik gibi bir karar geldi. Acısı daha da katlandı. Pınar Gültekin'in katili Cemal Metin Avcı'ya haksız tahrik indirimiyle yirmi üç yıl hapis cezası verilmesine yönelik tepkiler büyüyor. İstanbul, İzmir ve Ankara'da karara tepki gösterenler eylemdeydi. Gültekin ailesi ve Muğla Cumhuriyet Başsavcılığı'nın itirazlarının ardından Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Derya Yanık da Cemal Metin Avcı'ya verilen hapis cezasında indirim yapılmasını istinaf mahkemesine taşıdı.
Dilekçemizi verdik. Biz sonuna kadar süreci takip edeceğiz.
Planlı işlenmiş bir cinayet var. Ama yirmi üç yıl deyince sanki bugün Pınar ilk, ilk defa öldürüldü.
Verilen ödül gibi kararla yüreği bir kez daha yandı Gültekin ailesinin. Sadece ailesi değil, tüm Türkiye'nin. Kamu vicdanında yara açıldı. Karara tepki gösterenlerin haykırışları sokağa taştı. Eşleri tarafından öldürülen kadınların aileleri de sokaktaydı. Eski damadı tarafından öldürülen Büşra Yabaşkul'un ailesi Zuhal İnce de karara tepki gösterdi. İstanbul, İzmir ve Ankara'da sivil toplum örgütleri sesini yükseltti.
Ben bu davayı kamuoyunun vicdanına bırakıyorum.
Muhalefette de karara tepkiler büyüyor. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, kadın cinayetlerine cesaret veriyorlar dedi.
Bir katile haksız tahrik indirimi uyguluyorlar. Yani bugün Türkiye'de bir psikopatın on dört yıl sonra sokaklarımızda gezebilmesine göz yumuyorlar. Yuh olsun, yazıklar olsun hepsine.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, bakanlık olarak kararı istinafa taşıyacaklarını açıkladı. Gültekin ailesinin tek isteği ise katil Cemal Metin Avcı'nın hak ettiği en ağır cezayı alması.
Benim kızım geri gelmez. Geri gelmeyeceğini biliyorum. Benim kızımın bir geleceği vardı, bir hayali vardı.